Faaliyet raporumuzda da resmi rakamları orada ortaya koyduk. 2013 yılında mevcut teşvik sistemiyle beraber şu an için teşvik belgesi alan sayı maalesef ki beklentilerimizin altında kalan bir sayı. Tabii bir de mevcut belge almanın dışında bunların yatırıma dönüştüğü sayılar daha farklı sayılar. İnanıyorum ki 2014 yılında 2013'ten daha farklı bir yapılanmanın olacağını, dışarıdan gelmelerden daha çok kentin içerisindeki iş insanlarının bu anlamda reel yatırımlara geleceğini düşünüyorum. O deneyimlerimiz gerçekten var işte. Türkiye'de bazı şeyler düzenlenmeye çalışırken maalesef ki bölgemiz içerisindeki olaylar kullanılıp bir tıkanıklığa götürülüyor. Ama bu saatten sonra bu işleri kullanıp bu yere süreci tıkatmanın hiç kimsenin menfaatine olmayacağını düşünüyorum. Gerek ekonomik, gerekse siyasal anlamda Türkiye'nin kendi Kürtlerine ihtiyacı var. Bu açıdan geçmiş deneyimlerini bir daha tekrarlayacaklarını zannetmiyorum. Ya tabii hukuk herkese göre eşit işletilmelidir diyoruz ya, işte bir şekilde Balbay'a karar veren merciler Diyarbakır'daki mahkemeler farklı kararlar verdirtebiliyorlar. Bu paralel yapılanmalar mıdır? Bu başka bir yapılanmalar mıdır? Çok net olarak bilmiyoruz ama doğru bir yapılanmanın hukuk içerisinde olmadığı kesin. Yani 2008'de baktığınız zaman Ergenekon tutuklamalarının arkasında bölgemizde de bir şekilde siyaset üretenlerle ilgili iddialardan dolayı KCK tutuklanmaları yapıldı. Arkasından belki 2009 Habur sürecimiz çok daha kısa vadede net olarak gidebilirdi ve bugün başka şeyleri konuşabilir olabilirdik. Ama bu hukukun doğru işlemesini sağlatmayı merkezi hükümet o gün bunları düşünseydi belki kendi içerisinde izleri vuran yapılanmayı kendisinin de yarın vurabileceğini görebilirdik. Bu açıdan hukukun evrenselliği herkese lazım. Bugün merkezi hükümet Yarın ne olacağını bilerekten demokratik kanalları işleten evrensel hukukun kurallarını herkes için, Türk'üne, Kürdüne, Laz'ına, Çerkez'ine demeden herkese işleten bir sistemi sağlatmak mükellefiyetinin içine girerse bütün Türkiye bu işten kazançlı olur diye düşünüyorum. Diyarbakır rakamları şu an aklımda değil ama 200 milyon dolar civarında. Tabii ki rakamlar yükseliyor ama bunlar bazı olan rakamlar olmadığı için ilk etapta böyle yüksek gibi görünüyor. Yüzdesel oranlarla gittiğiniz zaman. İşte hem bu sürecin doğru işlemesi hem de Orta Doğu içerisindeki doğru şekillenmelerin gelişmesiyle gerçekten Diyarbakır bu anlamda daha hızlı kalkınacak bir yapıya bürünebilir. Çünkü komşularıyla olan ticareti hem duygusal hem de buradaki deneyimsel politikalarımız hem komşularımıza hem bize fayda getirecek aktörlerimiz mevcut bu yapıda.